Hoş geldin Sude. Hoş geldiniz kızlar. Hoş geldiniz bakalım. Evet, çocuklar artık biz bize kalalım da. <clears throat> Bir konuşalım artık. Oturalım. Duralım. Ya çok böyle niye böyle bulanık görünüyor bu ya? Allah Allah, çok mu şey açık bunun? Yani bu görüntüsü ışığı mı açık bunun? Işık nereden kapanıyor lan bunu? Kapat. Ha, kız buradan büyüyormuş ya bu. Işığı niye böyle parlak bunun? Çok aşırı parlak. Beğeni yaptım, hoş geldin. Bir tuhaf görünüyor ya. Şu ışığını bir ayarlasam, nereden ayarlıyorum bunun ışığını? Işık bir tuhaf, bir garip olmuş bunun. Işıkları nereden bilmiyorum. Bakalım, hoş geldiniz. Neyse artık orasının ışıkları bir garip görüntü olmuş. Allah Allah. Burası bir garip oluyor. Niye öyle oluyor anlamadım. Beğeni yaptım demiş. Tamam defol git. Şu anne telefonun ön flaşını açsana. Ön flaşı nereye ya? Ön flaş kız o benim yüzüme vuruyor kız. Işık niye böyle oldu anlamadım ki. Ön flaşı açsana, varsa daha net görünür. Ön şey var, böyle bir şey var. Net, net değil mesele, bir gariplik oldu. Bu şeylerde oldu herhalde. Bir garip oldu. Görüntü bir tuhaf. Görüntü bir garip oldu. Neyse yüzüne nur indi anne. <laughs> Ay, yüzüme nur indi de bunun ışığı. Dur bakayım, dur. Rötuşu aç. Rötuş. Rötuş. <laughs> Heh. Rötuşu aç. <laughs> Bir garip oldu lan. Bir türlü düzeltemedim. Allah Allah. Telefonun herhalde şeyi parlaklığı gitmiş. Abla kanalda bağımlılık yaptı, gidemiyorum. <laughs> Valla beni parlak parlak görüyorsunuz. Bu kanalın bağımlılık yapar çünkü. Tövbe tövbe. Yo, eski telefon güzeldi, bu yeni olan. Eski telefon iyiydi. Bu yeni olan <laughs> telefon. Bunun ışığını açtık herhalde, fark etmeden bir yerden açtık. Bunun ışığı <laughs> kapan kapan kapan. Gerçekten işte bu yeni olan. E ne olacak? 7000 liralık telefon bu kadar oluyor. <laughs> Olsun, buna da şükür de. Ama bunun ışığını ben bir yerden açtım herhalde. Bunun ışık ayarları nerede lan? Dur bakayım. Yok. Orada değil. Sohbet filtresi neymiş? Başlıca mesajlar ne? Tüm mesajlar. Tükürdüğünden Mahir ön kameraya geldi herhalde anne. Tükürürken. <laughs> Ay kız yok. Mahir piyasadan kayboldu. Mahir diye birisi yok şu anda. Yok. Piyasadan kayboldu. Hiçbir kanalda göremiyorum. <laughs> Yok yok. Mahir anında yok oldu. Garip bu şeyler var ya, bu gelenler var ya. Bu gelenler çok garip bir şey. Rötuş. Liste dışına atıyor burası salak. Ben de bıktım usandım ya. Ben bıktım usandım yar yar. Sohbette ben görünmüyorum. Bir garibim. Dur yeniden yenileyeceğim lan dur. Dur yenileyeceğim bir dakika.